Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlerle birlikte Cephanelik serisinin 11. bölümünde çok istenen bir SMG'yi test edeceğiz. Test edeceğimiz SMG oyunun en hızlı silahlarından biri olan Fennec dostlar. Fennec oyuna ilk geldiği günden bu yana gerçekten çok sevilen bir SMG. Gerekse mobilitesi, gerekse atış hızı, gerekse ideal hasar potansiyeliyle birlikte gerçekten çok sevilen bir SMG. Aynı zamanda kendisi ilk metik desen sahibi olan silah. Güzel yanları bir yana ama maalesef kötü de yanları var maalesef arkadaşlar. Bu kötü yanı ise maalesef kendisinin çok fazla bir dikey tepme oranına sahip olması, aynı zamanda ADS mermi yayılımının çok fazla olması. Bundan dolayı da silahın kontrolü biraz güçleşiyor. İşte bu yüzden Fennec'i yakın mesafe çatışmalarında kullanmanız gerekiyor. Veya küçük haritalarda veya yakın mesafe çatışması gerektiren oyun modlarında. Benim vermiş olduğum dizilim arkadaşlar genel kullanım için. Eğer ama siz daha hızlı bir şey isterseniz aparatlarınızı full mobility ayarlayıp yakın mesafe çatışmalarında canavara çevirebilirsiniz Fennec'i. Aynı zamanda kendisine akimbo avantajıyla birlikte elinizde tek seferde iki tane Fennec kullanabileceğiniz bir şekilde kullanabiliyorsunuz dostlar. Tabii ki de bu da yine yakın mesafe çatışmalarında tercih etmenizi öneririm. Onun dışında Fennec'i eğer genel kullanımda kullanmak isterseniz ilk verdiğim dizilimi tercih edebilirsiniz. O zaman dostlarım lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen gameplay'imize geçelim. Yakın mesafe silahı dedik. Yakın mesafe çatışması gerektiren bir haritada oynayalım o halde, öyle değil mi? Bu sefer Shipment'tayız dostlar. Haritada bir değişiklik yaptık. Hadi bakalım Fennec'in marifetleri ne olacak çok merak ediyorum. Ben bu arada Iron Sight'ını beğenmediğim için optik taktım ama siz takmayabilirsiniz. Ve hemen şuradan gel bana, çok güzel ilk kan aldım. Headshot. Hoppala, doldur hızlıca. Dolum süresi iyi. Hop şunu da yolladım. Lan dur dur. Aa, tam dolum yaparken vurdu ya. O da Fennec kullanıyor. Vay, iki Fennec birbirine karşı ha. Öyle hızlı hızlı. Hop şuraya pus abi. Shipment'ta burayı çok seviyorum abi. Garanti kontrol noktası oluyor buradan, çok iyi. Biri mi giriyorlar? Ya hop şunu yolladım. Vurdular mı? Ah tamam. Termitte güzel bir şiş kebap yaptım onu. Harika. Gel buraya. Kaçtı. Aradan geçebilir miyim? Yok. Dur boşa ben salladım. Şunu yolla abi. Aa vurdular adamı. Hop gel buraya. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Abi bak Shipment çok aksiyonlu geçiyor. Onu çok seviyorum ya. Hop. Orada biri mi var? Gel buraya sen de, tamam. Güzel abi, bak atış hızı çok iyi işlev sunuyor. Onu söyleyeyim size yani. Atış hızı hiç yarı yolda bırakmıyor. Hop sen oraya geçme bakayım. Ora benim yerim. Gel buraya. Seni de vurdum, tamam. Geri çekil abi, yoksa öleceğiz. Gel buraya. Sen bana bak. Şöyle güzel headshot'ı da çaktım. Bak.
Ya abi son anda böyle bota ölmek çok sinir bozucu ya. Devam et. Hızlı hızlı hızlı. Hemen geç abi bir sonraki zorlu noktayı savunmaya. Hop koş şuraya balistik kalkanı. Hop sen de tamam. Lan! Ulan sinsi herif yandan pusmuş ya. Abi hiç beklemiyordum oradan saldırmasını ve... Lan! Abi niye nasıl vuramadım ben lan onu? Devam et. Hızlı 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 abi hızlı. Bu haritada hızlı olacaksın hızlı. Gel. Puh. Yat aşağı. Lan kör oldum. Abi ha tamam doğru yere gitmişim. Hop. Şunu yolla. Ah tam kafasına düştü. <laughs> Lan dur molotof attı anne. Koş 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 koş. Hop şunu fırlattım abi, oradan gelenler olma ihtimali kaç. Dur lan mermim bitti. Hop aa yandı. <laughs> Salak. Kızım geç konteynerin içine abi. Heh. Şöyle dur abi. Bir tane patlayıcı imha yolla. Molotof atıp duruyor benim sinirim bozuk. Heh, onu da vurdum. Headshot çok güzel. Hop. Gel bana tamam. Lan. Ya abi öte tarafa bakacağım diye onu göremedim. <laughs> Önüme geçip geçip duruyorlar. Hop dur şunu da yolladım abi. Hop tamam seni de aldım. Ya yine mi o fenekli eleman ya? Dur abi ben o maçı kazanacağım. Kafaya koydum. Şunu koy abi. Dur yanlış konuma. Şöyle yerleştirdim. Tamam sıkıntı yok. Oradan tutarsa daha iyi tutar. Şuraya da balistik kalkanı koydum. Herkes kafasına estiği gibi giremez abicim. Lan! Abi jump scare gibi geldi. <laughs> Jump scare gibi geldi yemin ediyorum. Şöyle koş koş. Dur abi. Bir saniye burada birinin ayak sesini duydum sanki. Hop şunu şuraya yolladım. Hop aldım onu da çok güzel. Hop şunu da doldur abi. Şöyle bekleyelim. Gelen geçen. Oo. Abi Fennec uzun mesafede çok kötü ya. Fennec uzun mesafede gerçekten çok kötü. Şuraya geçiyorum abi. Hop köpeğe vurdum tamam. Hadi lan. Abi bir önüme geçip geçip durmayın ya. Bir önüme geçip geçip durmayın benim ya. Ha ne oldu? Şehitlik bombasını ölürsün öyle. Salak herif ya. Hop seni de vurdum tamam. Sen de gel bana tamam. Güzel dört dört. Ya hayır ya. Üf, şu bottan nefret ediyorum ya. Hemen şöyle gönder gizli helikopteri de en azından bize biraz zaman kazandırsın. Hop. Avcı KT füzesi yolladı lan. Son anda kaçtım. Hop. Bunu da indirdik. Tamam. Zorlu nokta birazdan buraya gelecek. Hop, şunu da yolla. Of. Bak abi tamam mı? Tam kaçtım diyorum. Tamam mı? Ya, gerçek oyuncuyu da indirmişim. O sırada botun biri geliyor sana tık diye konduruyor bir tane çiçek kondurur gibi kafana. Hop. Şunu da yerleştir abi. Molotov kokteyli falan gelmesin kafamıza. Ya abi. Ya yine mi o bot ya? Hop şunu da indirdim abi fenekli elemanı. İndir seni de tamam. Of yemin ediyorum var ya bunaldım ya. Bak tam birini öldürdüm tam gideceğim. O sırada bana çok... Bu arada havaya saldırısı yolladılar. Of devam edelim abi.
<laughs> Bekliyorum bakalım. Şöyle oradan da vurdum onu. Çok güzel. Hop, devam et. İlerle ilerle ilerle. Şurada bir sonraki son noktaya geleceğiz. Hop, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben varken burada bir şey olamaz. Hop, seni de indirdim. Tamam. Seni de aldım. Tamam. Var mı başka gelen abi? 3'te 3. 4'te 4 gelmedi. Aga be. Devam edelim. Abi hadi ya, maçı neredeyse kazandık gibi bir şey ya. Şu an 112 sayıdayız. Bir an önce geçelim de oraya da pusmuş hain herif. La bir dur abi, bir ayağa kalkayım lan. Bir ayağa kalkayım. Sakin, bir ayağa kalkayım. Hop. Tamam. Çok demeye kalmadı. La çık lan dışarı. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan barikatı ördük abi. Çok güzel duman bombasıyla da kendimizi gizleyelim. Gir şunun içine abi. Koy termiti. Hop. Sen olduğun yerde kal lan. Abi ya tam birini öldürdüm diyorum. O sırada geliyor, tamam mı, sana sıkıyor. Bak kaç sefer yaşadık bu durum. O seni de indirelim abi. Şöyle devam et. Lan. Neyse şok silendi o. Lan dur oğlum, kill çalmayın lan. Heh. Devam et. Abi umarım MVP'yimdir ya. Bak sabahtan beri kendimi paralıyorum şurada. Bak MVP olmazsam harbi çok pis mahvederim bu adamları. Hop. Ya of. Yine mi bot ya? Ya yürü git. Şuradan hemen indirelim abi. Aç balistik kalkanı, gelen geçen olmasın şuraya doğru. Patlayıcı imha sistemini de koy. Şöyle uzağa doğru da güzel bir atış yap. Harikasın. Bekle abi, kalkanın orada biri var. Bekleyelim. Neyse ya, zaten bitirmek üzereyiz. Son kaç abi? Son 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Güzel. Yani Fennec gerçekten çok iyi bir iş çıkarıyor ya. Umarım MVP'yimdir. Lan bir yere git. Sabahtan beri uğraşıyorum. Sen nasıl MVP'sin ya? Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'ın en sevilen SMG'lerinden biri olan Fennec'in testini yaptık. Bana göre Fennec dikey tepmesinden ötürü kontrolü zor olsa da yakın mesafe çatışmalarında gerçekten fevkalade bir silah olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sizler peki Fennec'i nasıl buldunuz veya Fennec'i kullanıyor musunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.